Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen mod hakkında birkaç hasbihal yapacağım. Arkadaşlar yeni mod geldi ve bu modda bir sürü olay dönüyor. Yıllık sezon, yıllık demişim, aylık sezon filan olacakmış. Mesela dört gün dokuz saat kırk iki dakika sonra sezon bitiyor. Sezonla aynı Valorant, LoL sistemi gibi bir muhabbet yapmışlar. Bronzda üç yıldızlık üç yıldız olduktan sonra Silver, Gold, Ruby ve Emerald ve bu ne ya abi? Sapphire, vallahi, ha Safir. İşte böyle altı tane şeyiniz var, rankınız var. Rankınıza göre size ödül veriyor. Bu ödüller ne kadar iyi vallahi pek bir bilgim yok ama Bronz Ligi'nde blok falan veriyor. Yani kasarsınız ama çok uğraştırıyor arkadaşlar. Öyle bir zor bosslar var ki. Geçenlerde iki defa girdim. Birisinde video çektim. O videoyu pek beğenmedim. otuz dakika oldu. Yani güzel olmadı. O yüzden onu yüklemeyi düşünmüyorum. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar geliyor. Daha fazla motive etmek için arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. İnsanın direkt video çekesi geliyor. Her neyse geçelim şimdi. Like ve yorum ve abone benim için önemli. yirmi aboneyiz. Ama like ve yorum ve izlemeler gayet güzel. Yani ben ondan çok memnunum. İleride inşallah artar yani abonede. Bakacağız. Arkadaşlar oyunda bildiğiniz gibi çok lag var. Yine oyuna bot basmışlar. İnanılmaz bir lag seviyesi var. seksen bir bin online. Zaten onun yüzde yetmiş beşi bot. Ve arkadaşlar buraya beş biletle, ben bunu bilet diyeceğim artık, ne diyorsanız deyin. beş biletle girebiliyorsunuz. Ve bu biletleri nasıl kazanırsınız? otuz dakikada bir, bir tane bilet veriyor size. Bunu unutmayın. Şimdi beş bilet verip gideceğiz. Ama lag olduğu için gidebileceğiz mi? Gidemedik. Dediğim gibi lag var ve alışveriş için. P N M X W arkadaşlar. Buraya gelmeyi unutmayın. Bir daha deneyeceğim. Ya artık atsın yani oraya. Hah, sonunda attı. Bu arada üç kişiyiz. Direkt attı arkadaşlar. Yani bu oyunda bir de e, hem büyücü var. Büyücü olabiliyorsunuz. Bir de nişancı var. Tank var. Sizi dörde falan ayırıyor.
Mesela biz ne olacağız? O ikinci round'dan sonra o belli oluyor. Yani oda var. altı odaya kadar geçiyor. Burada da çantanız var. Çantada keklik diyebiliriz. Heh, geldik. Lag var. Aşırı lag var. Giriyoruz. Biz herhalde şövalyeyiz. Damage'ı yükseltin diyor. Verelim abi. Şunların hepsini alalım. on saniye var, on saniye sonradan doğacak. Yani birimiz tank oluyor. Büyücü oluyor. Bir tane de nişancı ve şövalye var. O da ikinci round'dan sonra belli oluyor ve arkadaşlar bu arada bu botlar çok güçlüydü eskiden. İlk geldiği günler bayağı bir güçlüydü. Yani neredeyse öldüremiyordunuz ama bosslar acayip güçlü, onu söyleyebilirim. Bosslar neredeyse ölmüyor. Bakalım bir oyuna gelsin. Ben o zaman kaydı tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar geldik. Bayağı bir bekletti beni. Bunlar ara sıra sandık olabiliyor. Gördüğünüz gibi puan veriyor size sandıklar. Haberiniz olsun. Bak bu da puan. iki yüz puan veriyor. Gayet güzel. Bir de eskiden bunlar bayağı bir vuruyordu. Yani bir oyun yapıyorsun birader. Yani Growtopia'dan bahsediyorum. Oyun yapıyorsun. Daha denemeden bir de beta'ya geldi. Ya bu kadar zor oldu. Vallahi ne bileyim hiç aklıma gelmez açıkçası. Doğru konuşmak gerekirse aşırı zor. Ölmüyor yani, canlılar ölmüyor. Arkadaşlar ikinci round'dan sonra bakalım ne olduğumuzu biz de anlayacağız. Aha sıkıştık lan. Öyle bir lag var ki bunlar bile zor hareket ediyor. Arkadaşlar videolarımı samimi buluyorsanız lütfen like, yorum, abone atmayı unutmayın. Şu aşağıdaki elemanı öldüreyim ya. Baksana lag'dan yani Growtopia'nın kendi şeyi hareket etmiyor. Beni şurada görüyor. Şöyle geçsem enayi yürüyor daha. Arkadaşlar herhangi bir öneriniz falan varsa yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Sizin dediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Biz de kırk beş sene bu işi yapmıyoruz.
Ama bunlar iki gün öncesinde bayağı bir vuruyordu. Yani ilk geldiklerinde ölmüyorlardı. Şimdi de lig bitecek. dört gün var. dört gün kim uğraşacak birader? Neyse. Neredeyse yedi yüz puanımız var. Ama artık şey yapsa bu Growtopia. Çok geri atıyor birader ya. Aha biz tankız herhalde. Of. Yalnız on numara bir muhabbet geldi bize. Gayet güzel bu arada. Ne işe yarıyor bilmiyorum. <laughs> Tank mı olduk biz, ne olduk ya? Hemen bir atsın. Lig kasmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama yani bu oyun ticaret oyunu. Sen neden bu oyuna lig kasma şeyi muhabbeti getirdin? İleride de artık Battle Pass'le, yani Grow Pass'le bu şeyi bağlayabilirler diye düşünüyorum ben. Hadi birader bekle yani. Herhalde biz Discordnet olacağız. Discordnet dondurma değil miydi ya? Neydi onun adı? Arkadaşlar şu başlasın, ben öyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar geldik ve evet bize şifacı gelmiş. Benim en sevdiğim. Vallahi on numara bir şey bu ya. Herkese can basacağız şimdi. Gelin dayılar. Gelin herkese herkese can basayım size. Ulan ne salak hero bunlar ya. Vallahi benim en sevdiğim bu. Çok güzel, bir de alev topu var, o da bayağı iyi. Onu da öneririm. Şu altı tane canavarı kestikten sonra ben geleceğim. Dediğim gibi alev topu arkadaşlar bu. Alev topu da bayağı güçlü. Şu adamın attığı. Şu an benim arkadaşım yok. Onları davet edemiyorum. Davet etmesi de bir o kadar da basit. Bu eleman kendi kendine can basıyor bu arada. Ben basmıyorum ona canı. Şundan nefret ediyorum. Bu çok zor ölüyor ya. Şimdi dört kişi vurduğumuz için hemen hızlı hızlı eriyor. Ama da öyle, gelin dayı. Yalnız ben bir tane aldım. Bu da herhalde bir köşe, en köşede falandır ya. Şurada sandık var. Herhalde o da bu sandık.
Tipe bak ya. Onlar yaparken çok mu düşündünüz? Arkadaşlar bence bu Pixel World battığı için, kapandığı için bunlar da telif hakkı nedeniyle bunu getirmiştir. Sanki alnımızın ortasında enayi yazıyor. O zaman niye getirmediniz kaç sene boyunca? Böyle de yutturmaya çalışıyorlar. Şimdi hiçbir şey satın alamıyorsunuz. Vallahi level nasıl yükseltilir onu bilmiyorum ama hepsi bir levelde. Herkes what the fuck cart curt bir şey diyorlar. Hiçbir bok da anlamıyorum ama İngilizcem, İngilizce seviyem o kadar iyi değil. Arkadaşlar bu oyuna yine başlasın, geleceğim ben. on beş saat bekletiyor beni burada. Çünkü çok lag var. Evet arkadaşlar geldik. İki kişi de heal var artık. Bu bossları kestikten sonra ben tekrardan başlayacağım. Çünkü video çok uzun oluyor. O yirmi dakika video kim izleyecek amına koyayım ya. Arkadaşlar bir de bunu düzeltmişler. Artık eskisi gibi satın alabiliyoruz. E boss'un karşısına bir çıkıyorum birader. Böyle hiç hasar vuramıyorduk. Bu arada beşinci dalgaya gireceğiz herhalde. beş veya altı, altıda boss var, beşe giriyoruz. Hemen gelsin. Hala ritim kaçıyor. Ya bu arada arkadaşlar bugün Fenerbahçe kaybetti. Hangi takım diye hemen sizin için bir bakayım. Vallahi ben Fenerbahçe'ydim ama Jose Mourinho'nun yönettiği takımdan sevmiyorum. Atletik Bilbao. Allah'ım yarabbim. Yani sonra gidiyoruz şunlara yeniliyoruz ya. Gerçi adamlardan Nico Williams diye bir eleman var, o bayağı iyi. İki tane golü zaten bize o çatlattı. Neyse arkadaşlar şu gelsin. Ben başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar geldi. Biz de şunları tokatlayıp tekrardan geleceğim. Geldim arkadaşlar, hoşçakalın. Ben videoyu başlatacağım şey geldiği zaman, boss geldiği zaman. Arkadaşlar bitti, şimdi diğer şeye geçeceğiz. iki saat burada uğraştılar. Biz şu elemanla iki çat çat hallettik direkt. Dur bakalım. Bu sefer ne verecek? Şimdi bunların hepsini alacağım. Yalnız var ya on numara şeyler geliyor. Böylece lig atlamak daha basit. Yani karşımıza bir boss geliyordu birader. Adam bir vuruyordu, biz zaten dağılıyorduk. Yani hasar vuramıyorduk yani. Şimdi çantamıza bakıyoruz. Range'imiz iki seviye olmuş. Diğer bir sürü şey var. Siz söyleyin adını. İtem var. Hemen boss gelsin. Boss'u da göstereyim. Videoyu durduktan sonra bakalım boss'u öldürebileceğim. Ben o zaman size video kaydını tekrardan başlatacağım.
Şöyle bir boss'a gidelim. Yine lag var. Klasik Growtopia. Arkadaşlar geldik. Diamond'a. Bu Diamond da zor. Ama birader biz bunun anasını ağlatırız, merak etmeyin. Yani geçenlerde biz arkadaşlar girdik buna da o şey, ona da selam olsun. Ama öldüm la. Lan bu tek mi atıyor yakından? Vallahi aşırı vuruyoruz yani. Gayet güzel bakın. Elemanlar nasıl çatır çatır vuruyor yani. Kalkan alıyordu. Şimdi kalkan almıyor. Sonra gayet güzel vuruyor arkadaşlar. Biz bunu öldürelim. Canın yüzde on olduğu falan açarım ben video kaydını. Hemen geliyorum. Arkadaşlar vallahi bu <clears throat> yüzde onda açacaktım, baktım ölmüyor. Wolf'ten boss'u gibi anasını. Wolf'ten boss'u gibi. Bir öldüremedik. Ve yüzde üç, iki, bir. Canımız da az şimdi. Ve boss'u ilk defa kestim. Sonunda arkadaşlar yani kazandık. Ta benim şey burada. Oyunda bir lag var, inanılmaz. Ve sonunda bizi odalara attı. Bakalım kaç level olacağız tabii. Beni niye atmadı ya? Ben niye burada kaldım? Heh. Ve geldik. üç kere öldüm diye ben bir, bir, eksi bin beş yüz kesmiş. otuz dört bin damage atmışım. Gayet güzel. Benim şeyler, eşyalar bu şeyde, derecede. Burada da toplam ödül veriyor. Size dediğim gibi blok blok veriyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Allah'a emanet olun. Videolara like, beğeni, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.